Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte L sesiyle başlayan kelimelerimizi sayacağız. Tekrar edin. L, L, L derken dilimiz üst dişlerimizin arkasında kalacak. L. Haydi şimdi resimlerimize bakalım ve kelimelerimizi sayalım. Leylek, leylek L sesiyle başlar. Leylek. Lale, lale L sesiyle başlar. Lale. Lüfer, lüfer L sesiyle başlar. Lüfer. Lamba, lamba L sesiyle başlar. Lamba. Lahana, lahana L sesiyle başlar. Lahana. Lavanta, lavanta L sesiyle başlar. Lavanta. Şimdi sıra sizde. L sesiyle başlayan kelimeler bulun ve yorumlara yazın. Bakalım kimler daha çok kelime bulacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.